Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tır simülatör oynuyorum. Arkadaşlar ben bu işte uzmanım. Yüzlere neye çıkabiliyorum. Arkadaşlar bu videonun hiç kimse hiç kimsenin çalmamasını istiyorum. Çünkü bazı çalan YouTuber'lar var. Onları söylemek istemiyorum. Arkadaşlar seksene çıktım. seksenin üstü. seksenin üstü. doksana, doksan.
Durdu.
Arkadaşlar bekleyin. Şimdi öyle olmayacak. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bilgisayarı göstereyim. Bu bilgisayar bana ait değil. Abimin tabii ki. Hepsi abimin. Arkadaşlar ilk başta yavaş gidebiliyor ama şeyi arttırınca şuradaki tuşa şuradaki tuşa basınca hız da artıyor. Yanımda gaz gaz ne yok. Buradan kullanıyorum. Hız için. Arkadaşlar arkamda da yük var. Yük arabası. Ağır yükler. Bu videoyu tabletten çekmiyorum. Bilgisayardan oynuyorum. Yani tabletten oynamıyorum. Bilgisayardan oynuyorum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Arkadaşlar şimdi burada bir kavşak var. Kavşağa hemen geçeyim.
Durduruyorum.